Herkese selam arkadaşlar. Bugün daha sakin, daha sessiz bir video çekeceğim. <coughs> Buradan kanalıma gelen yorumlara bakacağım. Birlikte ben de geliyorum taktiğiymiş. Bu ne demiş? Bu ne kardeşim, taktik bu. Anladın mı? Anladıysan devam edelim. Yemek macerası 3. 3'e kim ne yazmış? A Efoş. Dur sen bir konuşma. Kendime konuşma diyen mi olur? Neyse buna kalp bırakayım. Hehe o yazmış. O nerede geçiyor ben bilmiyorum valla. İyi bakalım. Sanki biraz abartı tepki verdim ya, evet. Mükemmel, evet. Teşekkürler Hasan Salk. Hasan Salk kardeşim. Mr. Becoming Acı Biber. Yusuf Hasan Naras'tan ilk yazmış. Teşekkürler kardeşim. Kavga dövüş oyunu. Ne yazmışsınız çok merak ettim. Bu ne kank? Kardeşim kavga dövüşü. Kardeşim kavga dövüş oyunu yazmışım ben buraya. O da şimdi o da kötü bir şey dememiş. Ben de kötü bir şey dememişim. Bu yüzden geçelim bunu. Kötü yorum yazmıyorlar benim kanalıma en azından. Pes etmedim asla. Çok sevdiğim bir oyun ne? Bir tanesi kanka yazmış. Bu tanıdık biri mi ya? Bu kadar iyi bir şey yazması gelir gelir ya. Güzel. Ha buna lider Metin yorum işte. Neyse böyle yorumlar beni mutlu ediyor arkadaşlar ya. Şurada Dagucu gelmişti.
60 bebe mi? Tuğba boyacı mı? 60 bebe ne demek arkadaşlar? 60 sayı olan 60 mı? 60 video mu? 60 mı? Şunu bir düşünelim. Saçmaladım. 60 bebe. Bunu neyse. Kalp bırakalım yine. Ordu vs dedeler. Dur dur. Oyunun adı ne? Demiş ben de Dog Battle Simulator. Arkadaşlar. Tamam. Bakayım ne demiş. Neden? Neden? Bilmiyorum diyeyim. Ah. Bilmiyorum. Dur dur. Bilmiyorum emojisi var mı? Bilmiyorum. Tamam. Sana da kalp bırakalım şöyle kardeşim. Arkadaşım. Şu yoruma da kalp bırakalım. Mik olmuş ben ablam. Evet. İş, iş, üf, ah. Arkadaşlar Zehra da konuktu. Biraz küçük bir arkadaşımız o. Ama neyse, konuşmayalım şimdi bu konuyu. Arkadaşlar bana güzel yorumla yazanları genelde TŞK Reis yazıyorum. Bu da benim sözüm. Bir de ilk videoma bakayım. Petrol bulma oyunu. Bu videoyu hatırlayan devam yazmışım. TD Battle Çek Emir. Kanalıma abone ol. Abone misin? Bu kanalda yorum yok. O zaman yanlışlıkla videoyu bitirmişim. Neyse. Arkadaşlar Kötü yorum yok yani. Bu beni mutlu etti. Neyse, bir kötü yorum vardı da birkaç tane. Ben onları sildim. Yani neyse. Şimdi bizim şey diyordu ama Samet Karataş, belki onu tanımıyorsunuzdur ama Çiftçilik Oyunu 2'ye gelen yorumlara bakacağım ben. Şimdi asabım bozulmasın. Ey ben de farklı farklı kişiler bu neymiş şeymiş ya. Efe 6 tane video at yazmış ya. O hepsine kalp bırakalım. Kalp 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 kalp. Durun, şunu unuttum. Bir yıl önce yazmış. Ben de bir yıl sonra yazıyoruz. İşte bu kardeşim böyle. Durduralım bir şunu. Biraz sonra laminer oynarsın sonra. Neyse ya, bugünkü video bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay.